Efela yetedebberunel Kur'an. Hala Kur'an üzerinde gereği gibi düşünmeyecekler mi? Velev kâne min indi gayrillâhi. Eğer o Kur'an Allah'ın dışından indirilmiş bir kitapsa, Allah'ın dışındaki birilerinin yazmasıysa, uydurmasıysa levecedû fîhî ihtilâfen kesîrâ. Onun içerisinde çok tutarsızlıklar, ihtilaflar bulacaklardır. Bir ayet bir ayeti belki yalanlayacaktır. Birbirine uymayan cümleler vardır, olabilir. Tutarsızlıklar olur, hakikat dışı olur çünkü. Ama Kur'an'da asla ve asla tutarsızlık bulamazsınız, muhalefet bulamazsınız. O indiği günden kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlığa ışık tutacaktır. Yine Rabbimiz Celle ve Ala Haşir suresinde لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ, eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirmiş olsaydık, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Allah korkusundan baş eğerek, boyun bükerek paramparça olduğunu görürdün. Kur'an'ın büyüklüğüne, azametine, Kur'an'ın dehşetine dağlar dayanamaz. Onu biz dağa indirseydik, dağlar boyun bükerdi Allahu Teala'nın huzurunda. Onun haşyetinden paramparça olurlardı. Ki bu Kur'an insanlara indirilmiştir. En şerefli mahluk olan insanoğluna indirilmiştir. İnsanoğlunun kalbi ne kadar katı ki, ne kadar kas katı ki dağlardan daha sert. O Allah Teala'ya itaat etmiyor, boyun eğmiyor, ondan haşiyet duymuyor. Ve tilkel emsalu nadribuha linnas. Allah diyor ki biz bu misalleri insanlara veriyoruz ki leallehum yetefekkerun. Belki düşünürler, akıllarını başlarına alırlar, Allah Allah derler. Kendilerini sigaya çekerler. Bir Kur'an ki, bir kitap ki koskocaman dağlarına, Everest tepesine, Ağrı dağlarına indirilecek olsa o dağlar Allah'ı tanıyacak, Allah korkusundan boyunlarını eğecekler ve o korkuyla paramparça olacaklardır. Bu nasıl bir kitaptır, bu nasıl bir azamettir diye insanoğlu düşünsün, aklını başına alsın diye Allah bu misalleri veriyor.